Zekat, dinen zenginlik ölçüsü kabul edilen miktarda, yani nisap miktarı bir mala sahip olan kimselerin Allah rızası için muayyen kişilere vermesi gereken belli miktarı ifade eder. Zekatın farz olması için şartlar şunlardır. Malların nisaba ulaşması yanında artıcı özellikte olması, sahip olunduğu andan itibaren üzerinden bir yıl geçmesi, bir yıllık borcundan ve asli ihtiyaçlardan fazla olmasıdır. Nisap, zekatla yükümlü olmak için esas alınan zenginlik ölçüsüdür. Bu ölçü altında seksen nokta on sekiz gram, devede beş, sığırda otuz, koyun ve keçide kırk adettir. Zekatın kimlere verileceği Kur'an-ı Kerim'de ayrıntılı şekilde açıklanmış, nisabı da hadislerde belirtilmiştir. Buna göre temel ihtiyaçları dışında nisap miktarı mala sahip olan kişi diğer şartlarda yerine gelmişse bu mallarının zekatını vermesi gerekir.